Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu Uğur böceği figürlü toka modelinin yapılışını paylaşacağım sizlerle. Örmede kullanacağım ipliklerim Alize Cotton Gold iplikleri, kırmızı ve açık krem rengini kullanacağım. Çıtçıtlı tokam altı santim boyutunda, tığım da iki numara. Hazırsanız başlıyorum. Sihirli halka oluşturdum. Bir zincir çektim, sabitledim. Bir, iki zincir çektim, ipliğimi aldım. İkili trabzan yapacağız. Sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İpimi çekiyorum, halkamı sıkıştırıyorum. Trabzana kaydırma yapıyorum. İkinci sırama geçeceğim. Bu şekilde bir kaydırma yaptım. Bir, iki zincir çektim, ipliğimi aldım. Kaydırma yaptığım trabzana yine giriyorum ve bir trabzan yaptım. İpliğimi aldım. Bir sonraki trabzana geçiyorum. Ve tekrar aynı yere bir trabzan yapıyorum. İpliğimi aldım. Bir sonraki yuvaya geçtim. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere bir trabzan yapıyorum. Bu sıramızı arkadaşlar bu şekilde her bir trabzanı çift batacağız. Ve sıra sonunda yirmi dört tane trabzan elde edeceğiz. Devam edelim bu şekilde. Evet arkadaşlar, sona doğru geldim.
Son iki trabzanımı da yapıyorum. Ve üçüncü sırama geçeceğim. Yine ilk trabzanı hemen bir kaydırma yapıyorum. Buraya arkadaşlar bir tane sık iğne yapacağım. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Her bir trabzanın başına bir sık iğne yapacağım. Çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi sıramı tamamlıyorum. Son sık iğnemi yaptım. Sıramı tamamladım. İkinci sıraya geçeceğim. Bir kaydırma yapıyorum. İlk sık iğne kaydırmamı yaptım. İpliğimi aldım. Kaydırma yaptığım yer arkadaşlar batıyorum ve bir çakma trabzan yapacağım. Üçünü birlikte çektim. İpliğimi aldım. Aynı yuvaya arkadaşlar giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. İpliğimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç. İpliğimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç. İpliğimi aldım. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. İpliğimi aldım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. İpliğimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. İpliğimi aldım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipliğimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. Çakma trabzan yapıyorum. Ve bir tane kaydırma yapacağım. İpimi kesiyorum.
Bu şekilde tamamladım. Şimdi arkadaşlar kırmızı ipliğimi alıyorum. Sihirli halkamı oluşturdum. Bir zincirle sabitledim. İki tane zincir çektim. İpliğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı trabzanımı yaptım. İpimi çektim ve sıkıştırdım arkadaşlar halkamı. Bir, iki zincir çektim, döndüm. İlk trabzana batıyorum ve trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. Trabzan yaptım. Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Trabzan yaptım. Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. Toplamda on iki tane trabzanımız oluşacak arkadaşlar bu sırada. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Başlangıç zincirle birlikte on iki tane trabzan oldu. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve birer tane her bir yuvaya sık iğne yapacağım arkadaşlar. Şimdi zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Aynından bir tane daha yapacağız. Hemen yapalım. Sihirli halkamı oluşturdum. Bir zincirle sabitledim. İki zincir çektim. altı tane ikili trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. İpimi çekiyorum. bir, iki zincir çektim, döndüm. İlk trabzana batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. Tekrar aynı yuvaya trabzanımı yapıyorum. Burada yine çift batacağız ve toplamda on iki tane trabzanımız oluşacak. Bir sonrakine geçiyorum.
Son sıramı yapacağım. Sık iğne yapıyorum son sırada. Her bir yuvaya birer tane sık iğne yapıyoruz. on iki tane sık iğne yapmış olacağız arkadaşlar. Tamam, ipimi kesiyorum. Şimdi yapıştıralım arkadaşlar. Daha önceden bu şekilde hazırlamıştım. Çıt çıt tokamızın etrafını örmüştüm. Sade bir şekilde sık iğne yaptım bir sıra. Şimdi yapıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar yapıştırmaya geçmeden önce kum boncuğu kullanarak gözlerini yapacağım Uğur böceğimizin. Şöyle boncukları uygun birini kullanıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle geçirdim tığıma, pardon iğneme. Bu şekilde arkadaşlar boncuğumu geçirdim. Şöyle dikiyorum. Bir tane de hemen yanına dikeceğim şöyle. Gözlerimizi bu şekilde tamamladık. Şuraya süreceğim arkadaşlar. Gövdesine tutkalımı sürdüm. Çok fazla sürünce arkadaşlar kuruması biraz zaman alabiliyor. Çok sürmenize gerek yok. Şöyle arkadaşlar bakın şurada iki tane yuvaya trabzanlar yapmıştık. Bir tanesini hemen yerleştirdim yakın olanı, bir öteki tarafı da diğer kanadımızı yapıştıracağız. Bu şekilde yapıştırdım. Şimdi bakın şurada trabzanımızı yaptığımız diğer yuvaya da hemen diğer kanadın ucunu getireceğim. Şöyle arkadaşlar, şunu da alttan gizleyeceğim şu ipleri. Şöyle arkadaşlar yerleştiriyorum.
Tekrar anlatayım arkadaşlar. Şu baş tarafı iki tane trabzan üzerine yapmıştık. Bir trabzanın hemen önüne bir kanadı yerleştirdim. Diğer trabzanın önüne de diğer kanadı yerleştirdim. Benekler için de arkadaşlar böyle yarım inci boncuk kullanacağım. dört milim boyutunda. Ve bir tane arkadaşlar uç tarafı hemen koyacağım. Bir tane şöyle koyacağım. Bir tane de şuraya koyalım. Yine diğer kanadı aynı şekilde. Bir tane şu ikisinin tam ortasına yerleştireceğim. Şöyle şöyle koydum. Şöyle koydum. Bunu da yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Tutkallarım şu an görünüyor ama kuru şeffaf tutkalı olduğu için kuruyunca belli olmayacak arkadaşlar. Şimdi tokamızı yapıştıralım. Şimdi tokamıza yapıştıracağız. Şöyle tutkalımı sürüyorum. Şöyle arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi şu bölgelerinde arkadaşlar birer tane inci yapıştıracağım. Bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık tokamızı. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık bir toka oldu. Küçük prenseslerin saçlarına çok yakışacak. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.